Bir uzantısıdır. Yerelin sahip olduğu karakteristik özelliklerin sorunlar ve çözümlerinde nüans farklılıkları ortaya koyması olağan bir sonuçtur. Tokat'ımız sahip olduğu doğal ve tarihi dokusuyla iç ve dış turizmde öncelikle sayılabilecek illerden biridir. Ancak her alanda olduğu gibi turizm alanında da sürdürülebilir, planlı bir çalışma ortaya konulamamıştır. Şimdilerde ise maden sahalarının neredeyse yerleşim merkezlerinin burnunun dibine kadar gelmiş olması doğal güzelliği, ekolojik, ekolojiyi alt üst etmektedir. İlimiz üretimiyle ülkemizin büyük bir kısmını besleyecek kapasitesi olan bir tarım kentidir. Ancak bugünkü duruma baktığımızda tarım alanlarında üretimin en büyük etkeni olan gençlerimiz topraklarını terk ederek başka yerlere gitmektedirler. İlimiz fay hattında bulunan bir bölgedir. Bu nedenle şehirleşmede, kentsel dönüşüm ve paylaşımda bu durum ilgililer tarafından hassasiyetle ele alınmalı. Halkımız ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapılarak toplanma alanları deprem öncesi, deprem durumu ve deprem sonrası ile ilgili bilgilendirilmelidir. Şehrimizden kısaca yapısı ile ilgili bu şekilde bahsettim Sayın Başkanım. Sözlerime bu şekilde son verirken Cumhuriyet Halk Partisi Tokat İl Örgütümüz ve şahsım adına Tokat'ımızın geleceği için daha güzel adımlar atmak dileğiyle Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanıma ve değerli misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sahnede de gördüğünüz gibi daha iyi bir gelecek yerelden gelecek diyor Türkiye Belediyeler Birliği'miz ve adım adım gönül coğrafyamızı geziyor, tecrübe paylaşımlarında bulunuyor. Önemli bir vizyon ve şimdi lütfen alkışlarınızla Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Çok kıymetli Tokatlılar, Tokatlı hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bu güzel buluşmada e, sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duymak, duymaktayım. E, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin değerli Grup Başkan Vekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, partimizin üst yönetici kadroları, e, il başkanımız, onun nezdinde partimizin Tokat'ta görev alan değerli yöneticileri, başkanları, misafir yöneticilerimiz var. Aynı zamanda çok kıymetli belediye başkanlarımız var. Tabii ki Tokat'ımızın ev sahibi belediye başkanlarımız var. Ama yanı sıra İstanbul başta olmak üzere çevre illerden gelen belediye başkanlarımız var. Az önce ev sahibi diye söylediğim Tokatlı hemşehrilerimizin bugün burada farklı kurum ve kuruluşları, sivil toplum başta olmak üzere bizlerle bir arada olan çok değerli dostlarımızla bir aradayız. Bu şehrimizin güzel misafirperver insanlarıyla birlikte olmak elbette beni çok çok mutlu ediyor. Tokat'ın bereketli topraklarında sizlerle bir araya gelmekten mutluyum. Bu şehrin kadim geçmişi, kültürel zenginliği ve halkının sıcak misafirperverliği her zaman büyük bir takdirle anılır. Bugün burada bulunmamızın en temel nedeni de bu açıkçası. Birbirimizi dinlemek, anlamak, sorunlara çözüm bulmak ve ortak aklı hep beraber ortaya koymak. İnsanlarımızın aklına, birikimine, deneyimine, tecrübesine, eğitimine hürmet eden bir yönetim anlayışı bu ülkenin her sorunu çözer. Bu şehirlerin her sorunu çözer. Tek şartı var. Milletin aklına, birikimine, deneyimine, onların ürettiklerine saygı duymak ve onlarla birlikte çalışmak, birlikte üretmek. Başka bir yola inanın ihtiyacı yok bu ülkenin. Çünkü ülkemizin gerçekten kıymetli bir insan kaynağı, girişimcisi, eğitimcisi var ama ciddi bir sistem sorunumuz var. Bu yönüyle buradayız ve sizlerin arasında Tokat'ı hissetmeye geldik. Elbette ki değerli bir açılışımız var. İlçe belediye başkanlarımızı ziyaret edeceğim ama temel anlamda buraya gelmek, Tokat'ı da dinlemek, Türkiye'nin her yerinde bu ve buna benzer buluşmaları yaparken de bunu ıskalamadan aslında memleketin geleceğini iyi bir biçimde hazırlamanın gayretini en iyi ve en tutarlı ve en istikrarlı bir ortamda e, başarabilmenin adımlarını hep birlikte e, atıyoruz. Tabii burada bizi ağırlayan Tokat halkına, hemşerilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Diğer illere göç etmiş Tokatlı kardeşlerimize de kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı iletiyorum. Ben de tabii sizlere İstanbul'daki Tokatlı hemşerilerimizden ayrıca selam getirdim. İstanbul'da yaşayan Tokatların sayısı neredeyse buradaki Tokatlardan biraz daha fazla olma ihtimali var. Dolayısıyla hani böyle bir şehirden gelince e, acaba e, Tokat burada olduğu kadar oradaysa e, bunu nasıl düşünebiliriz? Bu bizi düşündürmesi gereken de bir durum açıkçası.
E, çünkü Tokat'ın var olan verileri bu kadar güçlü nüfusa sahip bir şehrin e, verileri olmaması gerekiyor. Tokat altı yüz bin üzerinde bir nüfusu var e, ve gerçekten kadim tarihiyle beraber bulunduğu konum, verimlilik, insan kabiliyeti, kapasitesi üzerinden baktığınızda Türkiye'deki parametrelerde eğer ellinci sıra ve daha da gerilerinde duruyorsa birçok konuda bu gerçekten üzücüdür, çarpıcıdır. E, bunu e, düzeltmek de hep birlikte sorumluluğumuzdur. Ben bu sorumluluğu alarak bu kürsüdeyim ve bu sorumluluğu alarak sizleri dinlemeye, sizlerin arasında olmaya geldim. E, iyi ki varsınız. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Tabii burada bulunmamın e, iki tane e, makamı var. Birisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmak, bir diğeri Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı kimliğimle bulunuyorum. Şunu söyleyeyim, biz liyakatli, imtiyazsız, hakkaniyetli bir yoldan yürümeyi kendimize şiar edindik. Görev aldığımız her alanda da bu meseleyi, bu kavramları terk etmeden, asla bırakmadan, amasız fakatsız bırakmadan, ya şöyle oldu da böyle asla. O bakımdan gerçekten bu kelimeler kutsal, bu kelimeler, bu sıfatlar, bunları yapmak, yerine getirmek milletimizi de huzurlu kılacak. Bunun da e, farkındayız. Onun için e, bu liyakatli, imtiyazsız ve hakkaniyetli bir yoldan yürüme meselesi bizim e, en önemli şiarımız. Bu yüzden tıpkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olduğu gibi Türkiye Belediyeler Birliği'nin yeni dönemi için de imtiyaz değil, adalet, menfaat değil, hakkaniyet diyerek yolculuğumuzu e, hepinizin huzuruna e, gelirken devam ettiriyoruz. Tabii az önce sunucu dostumuz da ifade etti, daha iyi bir gelecek yerelden gelecek. Yerelde güçlenemeyen, yerelde gücünü ortaya koyamayan, yerelde kuvvetli olamayan, yereldeki demokrasiden tutun işbirliğine, tarımdan tutun eğitime, adaletten tutun birbiriyle olan komşuluk ve vatandaş duygusu ilişkisine, birliğe, beraberliğe, yerelden bunu inşa ettiğimiz zaman inanın o memleketin gücü çok daha büyük olacaktır. Bu devleti, e, milleti güçlendirecektir. O zaman e, biz daha emin bir biçimde geleceğimize bakar olacağız. E, şehirlerimizin karşı karşı olduğu zorlukları genel anlamda biliyoruz ama bunları değerli temsilcilerinden dinlemek ve çözüm yolları aramayı ve daha müreffeh bir toplum var etme yolculuğunu, tabii ki daha huzur içerisinde bir Türkiye'yi e, elde etmeyi hepimiz istiyoruz. Tam da bu yönüyle birlikte çalışma ve birlikte konuşma arzusuyla şehirlerimizdeyiz. Köklü bir şehir Tokat.
E, mirasını, kültürel mirasını, tarihi mirasını, zenginliklerini, tarımını, sanayisini, muazzam verimli topraklarını, insanını biliyorum ve gerçekten e, bu bağlamda hep e, Tokat'ın bu kadar güçlü bir insan kaynağıyla e, ne kadar büyük hedefler ve vizyon koyabileceğini de hissedebiliyorum. Onun için e, geleceği düşünmek ve ona bir yolculuk çizmek, bir strateji oluşturmak e, hep birlikte sorumluluğumuz. Tabii sadece tarımsal üretimde değil, e, hedefleri çok farklı sahalara taşıyabilir kapasitesi var. E, tarımda ürettiği ürünlerden daha katma değeri olan e, farklı üretimlere kaydırarak, daha da büyüterek meseleyi, yani tarladan çıkan bir ürünün on lira olduğu yerde eğer onu aynı gramajını yüz liraya, yüz elli liraya taşıyıp başka bir ürüne dönüştürüp satabilmenin keyfini bu şehre yaşattığı takdirde işte o zaman bu şehrin insanları hem müreffeh hem zengin hem daha mutlu ve huzurlu olabilecektir. Bu potansiyele de sahip. Kaldı ki kültür ve turizm işin bir başka boyutu. Muazzam e, aslında e, etkileri e, olabilecek ve bütün dünyaya anlatabilecek e, bir duyguya sahip Tokat'ın değerleri. Tabii Türkiye'de maalesef ekonomik buhran, artan hayat pahalılığı, işsizlik gibi sorunlar e, giderek derinleşti. Tokat'ta bundan payını alıyor, görüyorum. Herkesin e, ifadeleri, anlatımları, hatta yüzünün ifadesi bile bunu bize üzülerek söyleyeyim ki yaşatıyor. Çünkü çok derinleşti. İnsanlarımız e, alın teriyle çalışarak geçimini e, sağlamak için mücadele ediyor ama ne yazık ki e, özellikle e, ülkemizin her yerinde tencere kaynatmak son derece zor hale gelmiştir. En basit ihtiyaçlar noktasında dahi. Tarımda bir zamanlar kendi kendine yeten bir ülke olmayı hep anlatırdık. Bununla gururlanırdık. Hep çocukluğumuzdan itibaren böyle yetiştik. Açıkçası şu anda ders kitaplarında bunun yerine ne yazıyor e, merak bile etmiyorum, etmek istemiyorum. Çünkü tarımda anlatacak hemen hemen hiçbir şeyimiz kalmadı. Böylesi cennet bir vatanda, böylesi bereketli toprakların olduğu bir ülkede, Tokat gibi bereketli topraklara sahip olan bir şehirde tarım ve hayvancılıkla ilgili sıkıntıları da hem buranın değerli insanlarından dinliyoruz hem de ne yazık ki bizim raporlarımızda da var. Tarımın, sanayinin, ticaretin canlanması, daha fazla destek ve yatırım alması e, çok önemli şehrimiz adına. Tarıma dayalı sanayi potansiyelini e, ileriye taşımak, dediğim gibi buradaki e, katma değeri arttırmak ve bu şehrin gelirlerini daha yukarıya taşımak konusunda stratejik bir tarif ve yolculuk gerektiriyor.
Tabii e, bu e, yönde atılan adımların e, mutlak şart olduğunu söylerken cesaretiyle bu adımları atmaya gayret eden yatırım ve yatırımcıların da önünü kesen bir takım unsurların varlığını duymak bizleri rahatsız ederken bu tür engelleyici ya da sektörlerin ya da bu işin içinde olan insanların taleplerini yok sayan, görmeyen bir takım yönetim anlayışlarının da bugün var olduğunu bilmek bizleri yine üzen unsurlar. Açık konuşmak gerekirse bu bahsettiğim ekonomik buhrandan memleketin hak ettiği yerde olması gerektiğini düşündüğümüz şehirlerinin verileri, bugün tarımla ilgili kaybettiğimiz ivmeden, şehirlerden büyük göç yaşayan insanlarımızın ekmek arayışını farklı bir şehri bırakın artık bu yurdu terk etmeye kadar taşıyan bir sürece evrilmesinin altında yatan bir tek gerçek var. O da bugün Türkiye'yi yöneten anlayışın bize bizi taşıdığı ortam. Başta ekonomi olmak üzere bunu hep birlikte biliyoruz. Türkiye'de eğitim, sağlık, sosyal hizmetler gibi temel alanlarda ciddi gerilemeler yaşadığımız verilerle sabit. Ülkenin kaynaklarının doğru yönetilememesi, halkın sırtına yüklenen vergi yükünü arttırırken kamu hizmetlerinde sürekli gerilemeye neden olması ve insanların bu mutsuzluğunu tırmandırması da bir gerçek. Vergi tahsilatları artıyor ama vatandaşa bunun karşılığında aynı paralelde hizmet ulaşmıyor. İnsanlarımızda daha çok vergi ödeme psikolojisi var ama daha az kamu hizmetinden faydalanmaktan da e, faydalanır durumda olduğunun da e, farkında. Bu adaletsizliğin Türkiye'nin dört bir yanında insanlarımızı e, etkilediğini birebir gözlemleyerek yaşıyoruz. Kırsal bölgelerde eğitimde fırsat eşitsizliği ve özellikle kırsalda yine kadının üretimde mümkün olduğu kadar çok az kalıyor olması, daha doğrusu böyle bir sonuca ulaşmış olması Türkiye'nin büyük bir kayıp hanesidir. O bakımdan kadınların daha fazla desteklenmesi toplumsal kalkınma adına son derece önemli olduğunu bilen bir yönetici olarak kadının en üst seviyeye, üretim seviyesine tırmandığı yerde hem hane başı gelirin arttığını göreceğiz hem de aynı zamanda insanların daha mutlu, daha huzurlu olduğunu yaşayabileceğiz. Tarımdan turizme, adaletten eğitim sistemine kadar yaşadığımız sorunların temelinde başlangıçta da söyledim, bir sistem ve yönetim anlayışı krizi yatmaktadır. Bizim bütün potansiyelimizi heba eden bir süreçle karşı karşıyayız. Çünkü yetenekli insanlarımız var, bereketli topraklarımız var, Girişimci ruhumuz var ama ne yazık ki arzu ettiğimiz hedefe, menzile ulaşamıyoruz ve her defasında on yılda bir büyük bir kriz yaşayan bir ülke, bir toplum haline dönüşüyoruz. Biz şu anda dönüp baktığımızda bütün dünyanın kişi başı gelirden üretime, yüksek teknolojide geldiği noktadan eğitime birçok noktada bütün dünyanın ülkeleri nasıl bir ivmelenme ve ayağa kalkış yaşayıp ulaştıkları verileri gördüğümüzde ve bizlerin bakın yirmi iki yirmi üç yıl önceki verilerden dahi kötü verilere dönüş yapmış olduğumuzu yaşamak ülkemiz adına çok büyük bir kayıptır. Neredeyse çeyrek yüzyıllık bir kayıp hanesi olarak önümüzde durmaktadır. Bu yönüyle işte e, pek çok alanda yaşadığımız bu sorunların çözümünde mutlaka ve mutlaka titiz bir yolculuğu tariflemek zorundayız. İstatistiklere baktığımızda Tokat şehrimizle ilgili nüfus hareketleri açısından e, ciddi değişiklikler görüyoruz. E, iki bin yıl, yılından itibaren, daha doğrusu iki bin yılı, iki binli yılların başından itibaren çok yoğun bir göç Tokat'ta yaşanmış. Tokat'ta son on beş yılda e, altı yüz bin kişinin göç ettiği e, gözlemlenmekte. Bu çok büyük rakam. Yani neredeyse nüfusuna bedel insan bu şehirden göç etmiş ama başka şehirlerde ya da ülkelerde yaşamını sürdürmeye dair bir yolculuğa çıkmış. Tabii bu aynı zamanda bir beyin göçü anlamına geliyor. Yani çoğunluğunun gençlerden olduğunu düşündüğümüzde hem buradaki iş gücünün tabiri caizse belini kırıyor ama aynı zamanda e, bir beyin göçünün buradan uzaklaşması da Tokat'taki nüfus anlamında verimliliği ne kadar dibe vurdu, vurdurduğunu da bize yaşatıyor. Tabii hiç kimse e, mecbur olmadığı sürece memleketinden ayrılmayı ister mi? İstemez. E, gidenin de e, istediğini düşünmüyorum. Ve tabii e, eğer e, sapasağlam ayaklarının üstüne basarak, e, kendine güven duyarak şehre gittiğinde bunun zeminin hazır olduğunu gördüğü takdirde Tokatlı hemşerilerimizin, dostlarımızın bu şehirde yaşamlarını tekrar sürdürebileceğini ve buranın e, bir anlamıyla farklı sektörlerde ciddi adımlar e, atabileceğini de e, tespit edebiliyoruz. Tokat'ın sahip olduğu tarihi ve doğal zenginlikleri, e, aynı zamanda o geçmişten gelen İpek yolunun üzerinde bulunmasının vermiş olduğu genetik zenginlik, bu ticaret demektir, turizm demektir, insanları ağırlayabilmek demektir. Bütün bu duyguların burada var olabilmesi, insanın o gerçekten e, insana saygı gösteren, buradaki demografik çeşitliliğin de vermiş olduğu kabiliyetle bir ve bir arada olabilme ruhunu hisseden Tokat şehrinin gerçekten ciddi avantajları var ki bu e, gastronomisini de doğal güzellikleri üzerinden, tarihi varlığı üzerinden turizmi de pozitif etkileyeceğini düşündüğümüz alanlar. Sadece e, bu kültür turizmi, gastro turizmle birleştirirken şunu söylemek isterim. Bu tarz yenilikçi adımların ki bence gastro turizm alanı Tokat'ta ihmal edilen bir tarafı, e, kendi o yolculuğundan gelen buradaki o kültürel ve e, yerleşim e, demografik çeşitliliğinin de vermiş olduğu kabiliyetle gerçekten e, burada insanların çok farklı tatları, lezzetleri ki endemik e, tarımsal ürünlerden tutun endemik e, tarımın dışındaki o doğal e, üretim kabiliyetinin de varlığıyla e, muhteşem e, bir e, servisi var aslında Tokat'ın bütün dünyaya ve bütün insanlara sunabileceği. Bu yönüyle bir dünya çapında destinasyon olmayı da hak eden bir şehir. E, şunu da ifade etmek isterim. Tabii iktisadi koşulların bugün zor olması bazı yatırımların önünü kesiyor ama gereken destekler verildiğinde ülkenin istikrarlı bir ekonomiye e, kavuştuğunda Tokat'ın tekrar e, ciddi anlamda geri dönüş yapacağı ve ilerleyen bir e, ivmeyle çok ciddi bugünkü Türkiye'de hak etmediği sıralamadan çok daha yukarıki sıralara tırmanacağını görüyorum. Tabii bir yanıyla böyle fırsatları varken e, Tokat'ın korunması da lazım. E, çünkü Tokat'ta bir kısım çevresel tehditleri de e, arkadaşlarımla birlikte gözlemliyoruz. Dört bir yanında ülkemizin olduğu gibi Tokat'ta da plansız ve kontrolsüz e, maden arama e, çalışmalarının Tokat'ın bir kısım e, zenginliklerine ciddi geri dönülmez tahribatlar yaratacağını da buradan e, sizlerle paylaşmak isterim. Örneğin e, Ağustos iki bin yirmi dörtte Şehitler Köyü'nde başlayan e, maden arama çalışmaları oradaki su havzalarının nedenli tehdit ettiğini hem bölge halkımız biliyor hem de bilim ve teknik insanları bu konuda bizi de bu şehre gelirken uyarıyor. E, bu ve buna benzer doğal güzellikleri, tarım arazileri e, heba edilmeden e, bu tür stratejilerin ülkemizin her tarafında titizlikle incelenerek hareket edilmesi şarttır. Çünkü Tokat'ın doğal mirasını korumak, sürdürülebilir tarımı desteklemek Tokat'ın var olması anlamına geliyor. Yoksa bir proje üzerinden geri dönülmez doğal tahribatlar yaşamı sona erdirdiğini hepimiz bilmeliyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak E, göreve geldiğimiz günden itibaren e, Tokat'ın da e, ilçeleri olsun, beldeleri olsun, ihtiyaç duyulan her konuda yanında olduğumuzu burada başta e, belediye başkanlarımız olmak üzere siyasi yol arkadaşlarımız da e, bilmektedir. Topluma dokunan, buradaki insanlarımızın talepleri ve ihtiyaçlarına dokunan her türlü adıma e, her zaman açık olduk, olmaya devam edeceğiz. E, araçtır, malzemedir, projedir, eğitimdir, her hususta Türkiye'nin her iline koştuğumuz gibi Tokat'ta da olduk ve olmaya devam edeceğiz. Ve bunu yaparken inanın hiçbir zaman ayrımcılık hissi taşımadık. Bizimle iletişim kuran, elimizi uzatıyoruz, elimiz havada kalıyor. Yani ama biz gene uzatıyoruz. Bundan hiç vazgeçmedik. Ya da bir yere gidiyoruz, e, makamları ziyaret ediyoruz. O makamdaki insanlar ya izinli ya raporlu oluyor. Şehirden dışarı gidiyorlar. Ya Allah aşkına ben bulunduğum kamu kurumunun sahibi değilim. Siz bulunduğunuz kamu kurumunun sahibi değilsiniz. Hepimiz gelici geçiciyiz. Hepimizin siyasi partileri ya da üyesi olduğumuz kurumlar hizmet için aracımız. Hele hele devleti temsil eden, devletin yöneticisi olan hiç kimse bu tür ayrımı yapmaz, yapamaz. Çünkü biz Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü olması için yöneticilerin hiç kimseyi birbirinden ayıramaz, ayırmamalı. Tek şartı var, hiç kimse. Hiç kimse. O bağlamda açık söyleyelim, kime oy vermiş, hangi etnik köken, bunlar bizim kabul edeceğimiz şeyler değil. Şuna hizmet edeceğim, buna etmem. Asla etmeyiz. Bunu yapan kim varsa mutlaka takipçisi oluruz. Bakın, bunu yapan birisi benim de partimin de üyesi olamaz, benim de yol arkadaşım olamaz. Çok net. Bu çok net. Bunu kabul edemeyiz. Bunu yaptığında itibar gören partiler olabilir. Bunu yaptığında ne bileyim işin başındaki liderlerin hoşuna da gidiyor olabilir. Ama biz böyle bir ahlaki terbiye taşıyamayız sevgili dostlar. Biz parti devleti değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Bu kadar net. O bakımdan e, memleketin her yerini memleketim, bu memleketin her vatandaşını kardeşim hissettiğim duygudaşlıkta yürüyoruz. Siyasi beka arayışında olanlar gerçekten bu ortaklaşmaya tay, taş koymak için ellerinden geleni yaptıklarını görüyorum ve hicap duyuyorum. E, birileri yani koltuklarını kaybetmesin diye e, yurttaşlarını neredeyse birbirine düşürmeyi bile göze alarak sırf siyasi yolculuğunda yaranmak için attığı adımlar hicap veren, hepimizi utandıran adımlar. Açıkçası ben bütün vatandaşlarımızın benim anlattığım bu duyguya itibar ettiğini ve saygı duyduğunu da biliyorum.
Yani o yapılan işin güncel kazanımları verebildiğini biliyorum ama onun dışında hiçbir şey kazandırmaz. Bakın çok basit bir örnek vereceğim sözlerime sonuna geldiğim bu noktada. Bugün sabah itibaren, itibariyle Beyoğlu'nda, Beyoğlu'nda Beyoğlu Belediyesi'nin devletin valisi, valiliği, kaymakamı, kaymakamlığı belediye binadan çıkarıyor. Hangi binadan çıkarıyor? Ya seçimden birkaç ay önce, iki üç ay önce bitirdikleri bir kışlayı, devletin bir kurumunun bitirdiği bir kışlayı, diyor ki o zaman, o zaman orası AK Partili bir belediye. Diyor ki sen şu kapıya belediyenin tabelasını as, buranın bin altı yüz metresini sen kullan, şu tarafa da kaymakamlığın tabelasını ey kaymakam sen aç, burayı da kaymakamlık kullansın. Ya seçimden iki üç ay önce. Seçimde millet oy kullanıyor. Şimdi orada Cumhuriyet Halk Partili bir belediye var. on beş gündür, gece gündüz, bugün geleceğiz, yarın geleceğiz. Çıkın, terk edin. Ya tabela asmışsın iki ay önce, seçimden iki ay önce. Bakın bu bile bir iktidarın gitmesine sebeptir arkadaşlar. Bakın bu bile, ya bu yapılır mı? Allah aşkına ya soruyorum size, bu yapılır mı? Nedir yani? Ne amacınız ne? Ya gene orası Beyoğlu Belediyesi yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti Beyoğlu Belediyesi. Öbür tarafa da yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti Beyoğlu Kaymakamlığı. Vali de utansın, kaymakam da utansın. Bu talimatı verenler de utansın. Bu kadar net söylüyorum. Bu olmaz. Bu yapılmaz. Bu yapılmaz. Biz neyle uğraşıyoruz? Onun bunun çocuğuna verilen, çocuklarının vakıflarına verilen yapılardan çıkartalım da millete kazandıralım diye uğraşıyoruz. Bunlar da milletin kurumundan alalım da bizim dediğimiz olsun diye uğraşıyorlar. Aradaki fark bu. Bu bakımdan bu memleketin düzelmesi lazım. Bakın benzeri bir davranışı buradan söylüyorum. Siyasi ömrüm ne olur, makamım ne olur bilmem. Benzeri bir davranışı benim partilim birisi yapsın, onun karşısına gidip dikilmeyen Ekrem İmamoğlu namert. İster adı C H P'li olsun, ister başka bir şey. Bu memleketin, devletin malı arkadaşlar. Bakın bu Tokat'ın evlatları milletimizin bağımsızlık mücadelesinde çocuk yaşta şehit vermiş evlatların olduğu bir yerdeyiz. Hangimizin şehidi yok, hangimizin gazisi yok? Bu memleketin evlatlarını birbirinden ayırabilir miyiz ya? Böyle bir şey olabilir mi? Parti, görüş veya etnik köken. Ayıptır, yazıktır, günahtır. O bakımdan ben Türkiye'mizin en büyük potansiyelini engelleyen meselenin bu olduğunu görüyorum. Gerçekten, gerçekten bu memleketin liyakate, adalete çok ihtiyacı var. Liyakate, adalete Ve gayrete çok ihtiyacı var. Tokat gibi güzide şehirlerimizde yapacağımız her çalışmanın yerel kalkınmayı güçlendireceğini görüyorum. Türkiye'nin geneline daha adil ve daha eşit, daha yaşanabilir bir memleket geleceği var edebilmenin temellerini hazırlamak adına Türkiye'yi geliştiren, büyüten çocuklarımıza, gençlerimize geleceğe umutla baktıkları bir zamanın tasarlanmasının altyapısını kurmak adına yaptığımız bu çalışmaların mutlak başarıya ulaşacağını ve milletçe ayağa kalkacağımıza inanıyorum. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Namaz için müsaade Evet. Namaz kılmayın da herhalde. Çok teşekkür ederim.
Değerli misafirlerimiz, aslında şimdi sivil toplum kuruluşu temsilcilerine mikrofon verecektik. Ancak programımızın yoğunluğu nedeniyle ayrılmak durumundayız malum. Özel Eğitim Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi Suna Aslan Köten, Fatih Gökdere vardı. Tokat Ticaret Sanayi Odası Başkanımız.